Evet değerli tarih severler, İstiklal Caddesi'ndeki gezimiz tüm hızıyla devam ediyor. İstiklal Caddesi bin sekiz yüzlü yılların sonunda
Yaşadığı büyük yangın sonucunda
binaların buradaki mimarisi değiştirilmiş. O dönemlerde hep ahşap binalarla e, dolu olan bu İstiklal Caddesi'nin olduğu yerde e, gayrimüslimlerin e, büyük çoğunluğu burada yaşıyormuş o dönemlerde. Devamında o yangından itibaren buradaki ahşap bina yapımı yasaklanmış ve e, buradaki güzel bu e, tarihi apartmanlar e, o tarihten sonra
ortaya çıkmıştır.
Evet değerli e, tarih severler, İstiklal Caddesi'nde ilerlerken tarihi Rumeli Hanı'na geldik. Rumeli Hanı'nda sevgili Mehmet Bey ile birlikte Rumeli Hanı'nın altında bulunan tarihi İstiklal Tünellerine gireceğiz. Bakalım tünelleri merak ediyoruz. Hemen e, şimdi e, bu Rumeli Hanı'ndan içeri girerek tünelleri bir görelim değil mi Mehmet?
Evet.
Şöyle geçelim bakalım. Evet değerli tarih severler. E, İstiklal Caddesi'ndeki turumuza devam ederken tarihi tünellere geldik. Şimdi hemen ekranın e, sağ tarafından şöyle tünellere doğru geçelim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir yapısı var. Bu tarihi merdivenlerden inerek tünele ulaşıyoruz. Çok güzel nehir buraları. Bakar mısın? Buraya asansör yapacaklar zamanla. Bak. Buradan diğer hana doğru ulaşıyor. Hemen sağ taraftan da buradan başka bir hana ulaşıyor. Değerli izleyiciler, eğer Taksim'e gelirseniz buradaki bu tarihi tünelleri de gezebilirsiniz. İleride tamamen açılacakmış. E, kapıdaki görevliyle konuştuk. Tamamen açıldıktan sonra burasını e, hani bilgilendirme babında daha iyi yaşayabilirsiniz. Bakın hemen şu anda sokağın altındayız. Taksim Caddesi'nin altındayız şu anda. Bu şekilde doku olarak çok değişik bir mimarisi var.
Biz varız. Biz, <laughs> biz varız Miray. <laughs> Evet değerli tarih severler, bugün İstiklal Caddesi'nde bulunan tarihi yeraltı tünellerini geziyoruz. Burası İstiklal Caddesi'nin altında e, tarihi hanları birbirine bağlayan bir tünel. İçerisinde mistik bir hava var. O tüneli e, hep birlikte şimdi gezeceğiz konuklarımla birlikte. Şöyle ilerleyelim Nehir'cim. Bak hemen şöyle göster, çeşitli odalar var buralarda.
Ee, Zafer Hocam buraya biletle giriliyor galiba. O konuda bilgilendirelim.
Evet, şimdi şöyle, burası İstiklal Caddesi'nin e, hemen hemen başlangıç noktasında bulunan Rumeli Hanı'nın altında olan bir yer. Bu tarihi e, tünellere elli T L ödeyerek giriyorsunuz. Yani ücretli bir yer. Burada müze kart geçerli değil. O yüzden e, geldiğiniz zaman hemen kapıdaki görevliye ücreti ödedikten sonra bu tarihi tünellere giriyorsunuz.
Ama şey de girişte böyle bir hani bir açıklayıcı, hani burada böyle bir şeyin olduğuna dair hani bizi de orada simitçiye sorarak öğrendik yani.
Evet. Yani şöyle özel yer ya, o yüzden pek önemsemiyorlar aslında. Mesela Turizm Bakanlığı'na bağlı bir yer olsa en azından bir tabelası falan olur.
Evet.
O tabela olmadığı için de böyle zor buluyoruz. Navigasyonda bile zor bulduk değil mi?
Sizin gibi böyle tarihe meraklı e, takip yayıncılar sayesinde biz de bilgi sahibi oluyoruz.
Evet.
Belki ins- aynı şekilde takipçilerden de buradan defalarca geçmiş olanlar vardır ama gezmek akıllarına gelmemiştir.
Değil mi? Bilmiyorlardır. Evet. Ben de denk gelerek buldum zaten.
Ben de ilk defa Evet.
O yüzden hani sevgili izleyicilerimize gösterip yeri öğrenelim. Biz de nerede olduğunu anlatalım dedik. Ve hep birlikte ekip halinde bugün yeraltı tünellerindeyiz.
bin sekiz yüz doksan dört yılında İstiklal Caddesi üzerinde inşa ettirilen Rumeli Han, diğer hanlarla bağlantı kurulabilmesi için yapılmış bu tüneli içinde barındırmaktadır. Geçmişte halk arasına karışmak istemeyen soylu ve zengin kişilerin binalar arasında geçiş yapmak için bu tünelleri kullandıkları tahmin ediliyor.
Evet, bugün kanalımızın çok önemli konuğu Miray sıkıldı.
Sultan ikinci. Abdülhamit zamanında Sarıcazade Ragıp Paşa yaptırdığı üç hana Osmanlı Cihan Devleti'nin yayıldığı üç kıtanın ismini vermiştir. Rumeli, Anadolu ve Afrika hanları altında bulunan gizli tünellerle birbirine bağlanmıştır. Bu tarihi tünel Anıtlar Yüksek Kurulu'nun almış olduğu kararla korunması gereken eski eser olarak tescil edilmiştir.
Mimarisiyle dikkat çeken bir yer. Uzun zamandır Taksim'de hep dolaşıyorum ama böyle bir tünel olduğunu yeni öğrendim. O yüzden siz değerli izleyicilerimle bu tüneli de paylaşmak istedim.
Burada bol miktarda tünel var. Hepsi oda oda birbirlerine bağlanmış. Sanki böyle eski bir hamammış gibi duruyor. Değil mi?
Bugün e, Gezgin S M M'nin konuğu Mehmet Bey. Onunla birlikte Taksim'deki yeraltı tünellerine indik. Burası nasıl buldun Mehmet?
Ben ilk defa geliyorum. Buradan e, daha önce defalarca geçmiş olmama rağmen hiç merak edip gezmek aklımıza gelmemişti. Sayenizde gezme fırsatı bulduk.
Evet.
Evet.
Değişik bir mimarisi var. Sadece tek şeyi bir hani böyle açıklayıcı bir kitabesi yok, değil mi?
Evet. O girişte evet.
Muhtemelen bunu ne için yaptılar?
Ne için kullanılır? Sam, tahminim hanlardan hanlara geçerken bu o, yer altındaki bu tüneller kullanılıyordu. Herhalde.
Muhtemelen. Muhtemelen. Şimdi buradaki e, tünellerdeki gezimizi tamamladık. İstiklal Caddesi'ndeki turumuza devam ediyoruz. Şuradan çıkışımıza e, geçelim.
Rotamız neresi olacak?
Rotası İstiklal Caddesi'nden ilerleyelim. Sevgili kameramanım, gel çıkışa doğru gidelim. Teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam, ayağınıza sağlık.
Evet sevgili izleyiciler, buradaki e, videomuz sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.